Girecek. Bu sene gittik dedim, sen öyle söyledin, ben vatandaşla anlattım, şimdi onu kesme diyor. Yok para yok ne?
Sende kalsın.
Sen o kadar.
Saldırgan ne?
Kayahisar köyde hobi arıcı, arıcılık yapıyorum. beş altı yıldan fazla oldu arıcılık yapıyoruz hobi olarak. Bizim önceki arılarımız burada yerdeydi. Geçen sene ayı geldi vurdu. on tane kovanımızı kırdı. Ondan sonra üç buçuk metre yükseklikte bu iskeleyi yaptık. Arılarımızı buraya koyduk ondan sonra. Şu ana kadar daha ayılar bu iskelenin üstüne çıkamamış. Yani buna benzer ben yapmışım, arkadaşlar yapmış bu köyde. Yani iskelenin üstüne ayı daha çıkmamış bugüne kadar. Yerdeyken daha iyi bakıyorduk ama ayı vurduğu için bir randıman alamıyorduk yani. Çok kaybımız olurdu. Yukarı çıkarttığımız için ayı vuramıyor. Daha iyi bal verimi alıyoruz. Arının önü daha açıktır. Biraz bakımında sıkıntı çekiyoruz. Yalnız verimi daha iyidir burada. Gördüğünüz gibi bizim bölge kırsal alandır. Hep ormandır. Orman olduğu için ayı da çoktur. Ayı o yüzden e, arılarımıza çok zarar veriyordu. Ayıya e, yaşam alanını tanımak için ayıya karışmıyoruz. Yasak olduğu için, canlı bir varlık olduğu için, bunda yaşama hakkı olduğu için böyle bir çözüm bulduk. Hem ayı e, alanına e, karışmıyoruz, hem de e, ayı arılarımıza da karışmıyor, zarar vermiyor diye böyle bir çözüm uyguladık.